Merhaba Harun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün de kontrollerimizi yapalım birlikte.
Evet, bugün Selma Hanım'ın evindeyiz. Dış cephemizde ahşap desenli betopan kullanıyoruz. Verandamız yaklaşık 25 metrekare. Evimizde hem salondan verandaya geçiş var hem de çelik kapımızla beraber ana girişimiz mevcut. Odalarımız ikisi de aynı metrajlı 24 metrekarelik bir salonumuz var. Talep olması durumunda aslında bu iki penceremizin arasında şöminede gayet şık bir kullanım olabilirdi.
Merhaba arkadaşlar. Selma Hanım'ın Yağlıpınar'daki dairesinin kontrolünü yapıyoruz. Kaba imalatlarımız tamamlandı. Mimarımız Türker Bey de burada. Merhabalar Türker Bey.
Merhaba Harun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün de kontrollerimizi yapalım birlikte.
Evet, bugün Selma Hanım'ın evindeyiz. Selma Hanım'ın evi 91 metrekare. Görmüş olduğumuz gibi düz çatılı bir evimiz. Dış cephemizde ahşap desenli betopan kullanıyoruz. Bunlar da yine müşterimizle beraber boya seçilip boyanacak. Yapımızın köşeleri ve saçaklarımız antrazit gri ile boyanıp antrazit gri'nin içerisine ahşabı hapsedeceğiz. Hoş bir görüntü olacağını düşünüyoruz bittiği zaman. Verandamız yaklaşık 25 metrekare. Hafiften L şeklinde, öbür odamızın önüne doğru da gidecek şekilde kullanışlı bir veranda tasarlandı. Evimizde hem salondan verandaya geçiş var hem de çelik kapımızla beraber ana girişimiz mevcut. Evimizin içerisinde geniş bir giriş yeri, yaklaşık 5,5 metrekarelik holümüz mevcut, antremiz mevcut. Antremizin bu kısmı vestiyer olarak değerlendirmeyi düşünüyoruz. Ve ortak antreden iki odamız artı bir salonumuz, bir de banyomuz var. Evimiz 2+1, artı bir de odamızın arkasına denk gelecek şekilde arkadan girişli bir depo alanımız var. Odalarımız ikisi de aynı metrajlı, 11 metrekarelik gayet kullanışlı bir odalarımız mevcut. Öbür odamız da aynı şekilde. Duvarlarımızda müşterimizin normal, standart olarak talep ettiği tek kat alçıpanımız mevcut iç duvarlarımızda. Artı olarak geniş bir 4,5 metrekarelik bir banyomuz var. Banyomuzun penceresinin manzarasını tabii ki de değinmeden geçmek istemem. Salon kısmımıza geçelim o zaman.
Geçelim.
Salona geldiğimizde 24 metrekarelik bir salonumuz var. Salonumuzun pencereleri 80'e 200'lük tek kanat açılabilen iki tane pencere kullandık. Bunun daha farklı bir hava katacağını düşündük. Talep olması durumunda aslında bu iki penceremizin arasında şöminede gayet şık bir kullanım olabilirdi. Salonumuzda 200 santimlik sürgülü verandaya geçiş bir kapımız mevcut.
Genel hatlarıyla Selma Hanım'ın projesi bu şekilde.
Yorumlar kısmından siz nasıl bir daire tasarlardınız? Bize ulaşabilirsiniz. Tavsiyelerinizi bekliyoruz.